Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar artık yılın sonuna iki ayımız kaldı. Kasım ve Aralık ayındayız. Otomobil sektöründe de indirimler, sıfır araçlardaki kampanyalar sizlerin de dikkatini çekiyordur. Biz tabii ki Ö T V muafiyetiyle engelli arkadaşlarımızın alacağı araçlarla alakalı videolar yaparak sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz artık son iki ayımız. Bu son iki ayda hangi araçları alabiliriz, hangi araçları almalıyız veya iki bin yirmi beş yılında hangi araçları alabiliriz gibi, e, sorular var aklınızda. Videolarda bu sorulara yanıt, cevap olması için sizleri bilgilendirmek için, sizlerle etkileşim kurup sizlere faydalı olmak için bu tür içerikler hazırlıyorum. Bu videomuzda da Ö T V muafiyetiyle bu ay alabileceğimiz S U V araçların videosu olacak bu. Belli başlı S U V araçları bu videoda fiyat performans olarak sizlere, e, inceledim arkadaşlar. Burada kısa kısa bilgilerini ve araç tanıtımlarını sizlere yapacağım. E, ayrıyeten de arkadaşlar bu videoda size, e, videonun son kısmında bir açıklama yapacağım. Onu da, e, dikkatlice dinleyin ki hani en azından stratejinizi doğru belirlemiş olasınız ve maksimum fayda sağlayabilirsiniz diye diyorum ve lafı daha fazla uzatmadan araçları incelemeye geçiyorum. İlk aracımız Citroen C dört. Citroen C dört X bir nokta iki PureTech yüz otuz beygir A T sekiz Shine versiyonu listemizde. bir nokta iki litrelik turbo benzinli motora sahip C dört X yüz otuz beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması on nokta dokuz saniye ve maksimum iki yüz on kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede altı litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Citroen C dört X kullanıcılarına beş yüz on litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon beş yüz otuz bir bin T L. Engelli indirimli fiyatı sekiz yüz elli bin T L'ye geliyor. Bir diğer aracımız Renault Captur. Renault Captur Techno Mild Hybrid E D C yüz altmış beygirlik versiyonu listemizde. bir nokta üç litrelik mild hibrit motora sahip Captur yüz altmış beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması sekiz nokta beş saniye ve maksimum yüz seksen kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede dört nokta yedi litrelik bir karma tüketim verisine sahip.
Renault Captur kullanıcılarına dört yüz seksen dört litrelik bir bagaj hacmi sunarken ikinci sıra koltukları yatırıldığında ise bin beş yüz doksan altı litreye ulaşan bir bagaj hacmi sunabiliyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon beş yüz doksan beş bin T L. Engelli indirimli fiyatı sekiz yüz seksen dört bin liraya geliyor. Bir diğer aracımız Opel Mokka. Opel Mokka bir nokta iki yüz otuz beygir benzinli A T sekiz Edition versiyonu listemizde. bir nokta iki litrelik turbo benzinli motora sahip Mokka yüz otuz beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta iki saniye ve maksimum iki yüz kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede beş nokta dokuz litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Opel Mokka kullanıcılarına üç yüz elli litrelik bir bagaj hacmi sunarken ikinci sıra koltukları yatırıldığında ise bin yüz beş litreye ulaşan bir bagaj hacmi sunabiliyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon dört yüz kırk dokuz bin T L. Engelli indirimli fiyatı sekiz yüz beş bin liraya geliyor. Bir diğer aracımız M G markasının Hiace modeli. M G Hiace Comfort bir nokta beş T G D I versiyonu listemizde. bir nokta beş litrelik turbo benzinli motora sahip Hiace yüz altmış iki beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta dokuz saniye ve maksimum yüz doksan kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede yedi nokta yedi litrelik bir karma tüketim verisine sahip. M G Hiace kullanıcılarına dört yüz altmış üç litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon beş yüz doksan dokuz bin T L. Engelli indirimli fiyatı sekiz yüz seksen dört bin liraya geliyor. Bir diğer aracımız Opel Crossland. Opel Crossland bir nokta iki yüz otuz beygirlik benzinli A T altı versiyonu listemizde. bir nokta iki litrelik turbo benzinli motora sahip Crossland yüz otuz beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması on nokta iki saniye ve maksimum yüz doksan sekiz kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede altı nokta beş litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Opel Crossland kullanıcılarına dört yüz on litrelik bir bagaj hacmi sunarken ikinci sıra koltukları yatırıldığında ise bin iki yüz elli beş litreye ulaşan bir bagaj hacmi sunabiliyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon üç yüz doksan dokuz bin T L. Engelli indirimli fiyatı yedi yüz yetmiş yedi bin liraya geliyor.
Bir diğer aracımız Citroen C üç Aircross. Citroen C üç Aircross bir nokta iki PureTech yüz otuz beygir E A T altı Shine versiyonu listemizde. bir nokta iki litrelik benzinli motora sahip C üç Aircross yüz otuz beygir güç üretebiliyor. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta iki saniye ve maksimum yüz doksan beş kilometreye kadar hıza ulaşabiliyor. Yakıt tüketimine bakacak olursak yüz kilometrede altı nokta üç litrelik bir karma tüketim verisine sahip. Citroen C üç Aircross kullanıcılarına dört yüz on litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Bu aracın liste fiyatı bir milyon dört yüz otuz bin T L. Engelli indirimli fiyatı yedi yüz doksan dört bin liraya geliyor. Evet arkadaşlar, listemiz bu şekildeydi. Kasım ayında ötv muafiyeti ile alabileceğimiz başlıca S U V modelleri bunlar. Şimdi arkadaşlar videonun son kısmında sizlere bir açıklamadan bahsettim. Buradaki açıklamam şu olacak. Şimdi arkadaşlar bu otomotiv sektöründe biliyorsunuz Kasım ve Aralık ayında kampanyalar, indirimler, sıfır faiz kampanyaları gibi fırsatlar oluyor. Şimdi bu dönemde bu fırsatları değerlendirmek veya değerlendirmemek sizin elinizde. ötv muafiyeti ile araç alacak arkadaşlar, bütçesi kısıtlı olanların bu iki ay içerisinde hem yeni limit gelmeden, fiyatlar yükselmeden araçlarını almaları hem de, e, bu kampanyalardan yararlanması için ellerini biraz çabuk tutmaları ve kararlarını burada hızlıca vermeleri onların kârına olacaktır. Ama bütçe konusunda sıkıntı yaşamayan, daha fazla para ödeyip daha donanımlı araç alabilirim diyen arkadaşlar da tabii ki yeni yılı bekleyebilir. Burada arkadaşlar sizlere önerim şu olacak. Tamamen, e, ekonomik olarak sıkıntılı, bütçeniz biraz daha kısıtlı ise bu aylarda ötv muafiyetiyle aracınızı almanız sizin faydanıza olacaktır. Tabii ki bütçeniz daha fazlaysa ve daha donanımlı, daha büyük, daha geniş, daha iyi bir araç alayım diyorsanız ve daha fazla para ödeyerek tabii ki bunu alacaksanız iki bin yirmi beş yılını bekleyebilirsiniz diyorum. Bu, e, videonun sonundaki sizleri bilgilendirmek için bu açıklamayı da yapmakta fayda gördüm. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu içeriklerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız da lütfen bir beğeni, bir yorum ve kanala da abone değilseniz sizin de faydanız için abone olmanızı sizlere öneriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.